Bitkiden çok fazla soru sormadılar. O yüzden bu sene bitki ile ilgili soru dağılımı, soru sayısı biraz daha fazla olacak beklentisindeyiz. O yüzden kesin çıkacak gözle bakabiliriz bu konuya. Evet arkadaşlar merhaba. Ben Erkan Hoca. Yarıçap Yayınları Uzaktan Eğitim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bitkilerde üreme konusunu göreceğiz. Yalnız bugün tarzımız biraz daha farklı olacak. Bugün özel ders mantığıyla hareket edeceğiz. Direkt yazılı olan notlar üzerinden değil de şekil ve görsel üzerinden yazıları ben yazarak anlatacağım bütün konuyu. Kısa sürede bitkilerde üreme konusunu anlayacağınız bir not olacak, anlayacağınız bir ders olacak. Umarım keyifli bir ders olur. Başlayalım. Peki şimdi çiçekli bitkilerde üreme dendiğinde herkesin aklındaki soru işareti şu. Deniyor ki hocam biz çiçekli bitkilerde üremeyi bilmiyoruz. Çiçek kısmı, bitki kısmı bizde bir türlü oturmadı. Bu konuyu bir türlü anlamıyoruz. Bir tekrar ettik, iki tekrar ettik, yine olmuyor. Bunun üzerine bir çalışma yaptık. Bakalım nasıl bir işleyiş olacak. Şimdi önce yapacağım şey şu. Ya bir tam çiçek yapısı göreceğiz. Tam çiçek yapısı üzerinden kısımları göstereceğiz ve bu kısımların görevlerini söyleyeceğiz kısa kısa. Diyecek ki bana birinci kısım taç yaprak. Taç yaprak dediğim birimin özelliği şu. Bu eleman renkli ve kokulu. Bu sayede böceklerin çekilmesini, böcekleri cezbetme ve bu sayede tozlaşmada etkili olacak olan kısım. Çanak yaprak dediğimiz kısım şu kısım, yani yeşil olacak olan kısım. Taç yaprakların dağılmasını engelleyecek, aynı zamanda fotosentez yapıp bitkiyi besleyecek olan kısım da burası. O zaman burası koruma ve fotosentez kısmı. Peki bakıyorum bir dişi organ var. Şu bölgenin tamamı. Buraya ne diyeceğiz? Dişi organ. Ve bir de bunun etrafında bulunacak olan kimler var? Erkek organ dediğimiz kısım var. Geçen sene itibariyle bitkiden çok fazla soru sormadılar. O yüzden bu sene bitkiyle ilgili soru dağılımı, soru sayısı biraz daha fazla olacak beklentisindeyiz. O yüzden kesin çıkacak gözle bakabiliriz bu konuya. Bunun dışında bir dişi organ ve erkek organ yapısında neler var? Bunların yapılarında neler var? Bunları görelim. Ya biz erkek organ dediğimiz zaman bir başçık kısmı, bir de sapçık kısmı var. Ama şu detay atlanıyor maalesef. Hocam ya sperm üretimi erkek organda mı? Sperm üretimi erkek organda değil. Erkek organın görevi poleni oluşturmak. Polenin yapısındaki çekirdek dişicik borusu içerisinde sperm çekirdeği oluşturacak. Bu ayrıntıya dikkat. Yine söylüyorum.
O yüzden sperm üretimi dendiğinde bunun erkek organda olmadığı kısmı önemli. Yani ÖSYM'nin üzerinde durduğu temel nokta şu. Tozlaşmadan önce ne oldu? Tozlaşmadan sonra ne oldu? Döllenmeden sonra hangi yapılar oluştu? Kim kimi oluşturdu? Hani kim kimi koparıyor dediğimiz olay burada gerçekleşecek. O yüzden erkek organda sperm oluşumu yok. Sperm oluşumu dişi organ içerisinde, dişicik borusu içerisinde gerçekleşecek. Polen oluştuktan sonra dişicik borusu içerisinde sperm çekirdekleri oluşacak. Polenin yapısındaki çekirdeğin mitozu ile gerçekleşecek. Bunu da göreceğiz. Buna da generatif çekirdek diyeceğiz. Kimin de kimi oluşturduğu kısmını yazacağız. Peki o zaman erkek üreme organının görevi temelde nedir? Temelde polen oluşumudur. Polen oluşumundan sonraki aşamada sperm çekirdekleri oluşmaya başlayacak. Nerede oluşacak? Dişi organ içerisinde oluşacak. O zaman çiçekli bitki dediğim zaman kapalı tohumlu bitkilerde döllenme dişi birey ya da dişi organ içerisinde gerçekleşecek. O zaman kapalı tohumlu bitkilerde iç döllenme vardır diyebiliriz. Ancak bunun oluşması için gerekli olacak olan polen yapısındaki çekirdekler, gelişecek olan sperm ya da sperm çekirdekleri ya da oradaki oluşacak olan endosperm, embriyo, bunların hepsinin oluşumunu göreceğiz. Peki bunun dışında dişi organın görevine, dişi organın birçok görevi var. Neden? Tepe kısmıyla tozlaşmada görev alacak. Dişicik tepesi dediğim kısım tozlaşmayı sağlayacak ki buranın pürüzlü olması lazım. Buranın nemli ya da yapışkan olması lazım. Yani salgının fazla miktarda olması lazım. Neden? Ya pürüzlü olsun ki tutunabilsin, yapışkan olsun ki polenin çimlenmesine imkan sağlayabilsin. O zaman hem yapışkan oluyor olması hem de pürüzlü oluyor olması bunun oluşmasında bitkiye avantaj kazandıracak. Yani tozlaşmayı arttıran bir avantaj. Klasik bir ÖSYM sorusu. İşte verilenlerden hangisi rüzgarla tozlaşan bitkilerde tozlaşmayı arttıran adaptasyonlardandır? Saydık. Dedik ki polen üretiminin fazla olması, yani fazla sayıda polen, yapışkan bir dişçik tepesi, pürüzlü bir dişçik tepesi, polen yüzeyinin pürüzlü olması. Alın size soru. Zor bir soru mu? Zor bir soru değil. Peki geldim dişicik tepesi dediğimiz kısım bu işlevi yaptı. Dişçik borusu, ya bakıyorum sperm çekirdeği burada oluşacak. Polen tüpü de burada oluşacak. Neden? Ya tozlaşma sadece tepecik kısmında oldu. Döllenmenin olacağı yer iç kısım, tohum taslağının olduğu yer. O zaman benim bunu, yani oluşacak olan poleni ta ki nereye kadar indirmem lazım? Yumurtalığa kadar indirmiş olmam lazım. Yani o tohum taslağına kadar inecek. O zaman bu kanalı kim açacak? Polen açacak. Neyle açacak? Polen tüpüyle açacak. Nasıl açacak? Vejetatif çekirdeğin mitozuyla açacak. Hocam vejetatif çekirdek mitoz geçirdi. Tamam. Sonra generatif çekirdek girecek devreye ve burada mitoz bölünmeyle sperm çekirdeklerinin oluşacak. Olay bu kadar. O yüzden ben çiçekli bitki ve hatta buraya şunu yazabilirim. Derim ki kapalı tohumlu bitkide biz neyi biliyoruz?
Endosperm 3N kromozomlu. Endosperm neymiş? Endosperm 3N. Neden? Çift döllenme var. Ben iki tane sperm çekirdeği oluşturacağım. Bunlardan biri yumurtanın döllenmesini sağlayacak. Diğeri polar çekirdeklerin döllenmesini sağlayacak ve bu sayede ne oluşacak? Endosperm ve gelişmeye bağlı olarak kim oluşacak? Zigot yapısı oluşacak ki embriyo gelişebilsin. Çift döllenmenin de mantığı bu. O zaman endosperm 3N kromozomluysa ne olacak burada? Çift döllenme olmuş olacak. Peki süreç nasıl işliyor? Bir de bunu görelim. Ya bizim çiçeğimiz burada. Kökü, gövdesi, yaprağı, tomurcuk kısmı her şeyle burada duruyor. Bir çiçek yapısını aldınız. Dişi organı, erkek organı, yumurtalığı, başçık, tepecik, sapçık, dişçik borusu hepsi burada. Ya bir polen oluşturayım ben. Şurası erkek organ. Oluşan polen dişçik tepesinde konsun. Bu olay tozlaşma. O zaman polenin taşınıyor olması kısmı sadece tozlaşma kısmı. Peki tozlaşmadan önce ne oldu? 1. Yumurta oluşacak. 2. Polen oluşacak. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Tozlaşmadan önce mayoz ve mitozlar bitmiş olacak. Mayozla mitoz bitti. Yani ben aslında orada tozlaşmaya ve döllenmeye katılacak olan birimleri oluşturdum. Sonraki süreç artık gelişmeye bağlı olmuş olacak. Yani polen tüpü oluşacak, sperm çekirdeği oluşacak, bunlar döllenecek. Döllenmeden sonra yapılar gelişmeye başlayacak ve bitki yeni bir tohum, yeni bir bitki, yeni bir yapı geliştirmiş olacak. Peki bundan sonra polen tüpü oluşacak. Burada döllenme gerçekleşecek. Ondan sonra bitkinin yeni formu oluşmaya başlayacak. Peki kalıtsal çeşitlilik var mı? Dibine kadar. Niye? Mayoz var çünkü işin içinde. İşin içinde döllenme var. O zaman zigotun oluşumunda genetik farklılıklar var. Endospermin oluşmasında aynı şekilde var. Neden? Çünkü işin içerisinde döllenme var. Çift döllenme varsa eşittir endosperm 3N kromozomlu olacak. Olay bu. Yani tam çiçek yapısı kısımları biliniyorsa, işin mantığı çözülmüşse, yani polen oluşsun, yumurta oluşsun, tozlaşsın, sonra döllenme işi gerçekleşsin. Ama en çok yapılan çeldirici erkek organda sperm çekirdeği oluşumu var mı? Yok. Neden? Sperm çekirdeği nerede oluşacak? Dişicik borusu içerisinde polenin yapısındaki çekirdeğin mitozuyla oluşacak demektir. Olay bu kadar. Burayla ilgili umarım sorun yok. Peki geçtim polen oluşumu ve yumurta oluşumu kısmına. Bakalım bir polen oluşturalım. Nasıl oluşacak polen? Şimdi şurada bir erkek organ vardı. Şu kısım erkek organ dediğimiz kısım. Yani bizim stamen dediğimiz ya da içerisinde bulunacak olan başçık sapçığı içerecek olan kısım ki bunun bitkinin gelişmişliğine göre işte taç yaprağı yapışık olması veya dişi organdan yukarıda olması, aşağıda olması, bunlar da tozlaşma yapılarını değiştirecek. Peki başçık kısmı dediğimiz anterden bir enine kesit alacağız. Ya normalde enine kesit aldığımda buranın iki parçalı gibi görünmesi lazım. Ancak ben buradan enine kesit aldığım zaman burada 4 bölme görüyorum. Oluşan bu 4 bölme taban zarı denilen bir zarla o kısmın tekrar tabandan ikiye ayrılması oluşacak. Yani iki bölme gibi görmem gereken yapıyı kaç bölme göreceğim? 4 bölme göreceğim. Peki burada polen keseleri var. Bakın ÖSYM'nin hastalıklarından biri de şu. Kromozom sayısını çok sormaya başlamıştı daha önceki yıllarda. Bu sene neden olmasın? Ya bakıyorum çiçek 2N. Erkek organ 2N.
Başlık kısmı 2N, polen kesesi 2N. Bakıyorum polen kesesi içerisindeki her bir polen ana hücresinin, ki bunu daha önce polen ana hücresi olarak soruyorlardı. Şimdi mikrospor ana hücresi olarak soruyor. Eğer sen insanda üreme kısmında spermatogenezi biliyorsan, oogenezi biliyorsan bunun mantığı bitkilerdeki polen oluşumuyla yumurta oluşumu mantığıyla aynı. Nasıl olacak? Ya sperm oluşumu eşittir polen oluşumu, yumurta oluşumu eşittir. Ne olacak? Bitkilerdeki yumurta oluşumu olmuş olacak. O zaman buradaki farklılık şu. Polen kesesi içerisinde bulunacak mikrospor ana hücreleri bir mayoz bölünme geçirecek. Tamam, geçirsin. Mayoz bölünme geçirdikten sonra elinizde 4 tane ne var? Mikrospor var. 4 tane mikrospor. Peki bu mikrosporlar henüz tozlaşmaya katkı sağlayabilecek polen formunda mı? Hayır. İnsandaki üremeyi hatırlayın. Spermatogenez bittiğinde oluşan spermatitlerin döllenmek özelliği ya da olgunlaşmış hali var mı? Yok. O zaman aynı mantık. Mikrosporlar da bu işi yapamayacaklar. Bu bahsetmiş olduğumuz mikrosporlar oluştuktan sonraki aşamada bir mitoz bölünme geçirecek ve polenin yapısında, yani şu kısımda polen dediğimiz birimin yapısında iki tane çekirdek oluşmaya başlayacak. Bu iki çekirdekten bir tanesi bizim generatif çekirdek dediğimiz çekirdek, N kromozomlu. Diğeri vejetatif çekirdek dediğimiz çekirdek. Yani yine N kromozomlu. İyi de polen de N kromozomlu. Şimdi diyor ki öğrenci, hocam polen N kromozomlu. Buradaki içindeki çekirdekler de N kromozomlu. Daha önce hani çekirdek bölünüyor ama sitoplazma bölünmüyor deyip bir ifade kullanıyordum hep. Ama şimdi diyor ki mikrosporlar mitoz geçirecek. İki çekirdekli bir form oluşacak. Her birinin kromozom sayısı N, N. Ancak toplam yapı ne olmuş olacak haliyle 2N kromozomlu olmuş olacak. O yüzden buradaki N, N, 2N, mikrospor ana hücresi 2N, buradaki kromozom sayıları bilinmek zorunda. Şimdi kimin neyi oluşturduğu kısmına gelelim. Ya polenin kromozom sayısı N. Buradaki eleman vejetatif çekirdek N. Diğer eleman generatif çekirdek yine N. Vejetatif çekirdek dediğim çekirdek için kullanacağınız ifade şu. Tüp çekirdeği ya da polen tüpü çekirdeği olmuş olacak. Tüp çekirdeği veya polen tüpü çekirdeği. O zaman bu eleman kimi oluşturacak? Polen tüpünü oluşturacak. O zaman polen tüpünün kromozom sayısı da N. Polen tüpü de N kromozomlu oldu. Peki generatif çekirdek? Bu da üretken çekirdek diye geçecek. Üretken çekirdek neden? Sperm çekirdeklerini bu eleman oluşturacak. O zaman vejetatif çekirdeğin görevi polen tüpünü oluşturmak, generatif çekirdeğin görevi sperm çekirdeğini oluşturmak. Peki vejetatif çekirdek polen tüpünü nasıl oluşturacak? Tozlaşma olacak, oraya yapışacak, polen çimlenmeye başlayacak ve bu çimlenmeyle ta ki tohum taslağına kadar bir kanal oluşturacak. Bu kanala biz ne diyoruz? Polen tüpü diyoruz. O zaman polen tüpü oluştu. Kabul. Bundan sonraki aşamada ne olacak? Bu sefer generatif çekirdek bir mitoz geçirecek, iki tane sperm çekirdeği oluşturacak.
Bu sperm çekirdekleri iki tane, bu yüzden çift döllenme diyeceğiz. Biri yumurtanın döllenmesini sağlayacak, diğeri polar çekirdeklerin döllenmesini, zigot ve endosperm oluşmaya başlayacak. Peki üretken çekirdek dediğim birim, bunlar kim oluşturacak? Sperm çekirdeklerini oluşturacak. Sperm çekirdeği. Bunların kromozom sayısında yine N. O zaman toparlayalım. 1. Erkek organ 2N. Mikrospor ana hücresi 2N. Mikrospor N. Polen N. Vejetatif çekirdek N. Kim oluşturacak? Polen tüpünü. O zaman polen tüpü de N. Generatif çekirdek N. Kim oluşturacak? Sperm çekirdeklerini. Kromozom sayısı N. Polen oluşumunun mantığı bu. Yani bu ne zaman gerçekleşecek peki? Şurası önemli. Bu olay tozlaşma öncesinde oldu. O zaman ben ne bileceğim? Mayozlar ne zaman gerçekleşecek? Tozlaşma öncesinde gerçekleşecek. Peki döllenme tozlaşmadan sonra. Polen tüpü oluşumu tozlaşmadan sonra. Sperm çekirdeği oluşumu tozlaşmadan sonra. Ama yumurta oluştururken göreceğiz. Yumurta oluşumu, polar çekirdeklerin oluşumu, embriyo kesesinin oluşumu. Yine aynı şekilde mayoz, mitoz bölümleri ne zaman? Tozlaşma öncesinde. Sonrasında ne oluşacak? Söyleyeceğiz. Yerlerini de söyleyeceğiz. O yüzden burada mantık önemli. Yani mayoz, mitoz ne zaman oldu? Önce mi oldu, sonra mı oldu? Kim kimi oluşturdu? Bu kısım bizim için önemli olmuş olacak. Peki yumurta nasıl oluşacak? Dedik ki yumurta, yumurtalık içerisinde, dedim ki aynı oogenez mantığıyla hareket edeceğim. Yani bir tane yumurta geliştireceğim aslında döllenebilecek. Peki bir megaspor ana hücresi var. Dişi organın kromozom sayısı 2N. Megaspor ana hücresi dediğim bizdeki oogonium gibi, yani yumurta ana hücresi gibi aslında. Bir mayoz bölümüne geçirecek. Mayoz geçirdikten sonra bir megaspor oluşacak. Bir tane. Diğer 3 tanesinde selametle. 3 tanesi gitti. Ne kaldı? Bir tane megaspor kaldı. Diyor ki megaspor ard arda 3 kez mitoz geçirecek. Bak birinci mitoz 2 hücre, 2 çekirdek. İkinci mitoz 4 çekirdek. Üçüncü mitoz 8 tane çekirdek oluşacak. Yani 8 çekirdekli bir aslında tohum taslağı oluşmaya başladı. Peki biz bu 8 çekirdekli yapının tamamına embriyo kesesi diyoruz. O zaman embriyo kesesi ne zaman oluştu? Tozlaşmadan önce oluştu. Peki tozlaşma öncesinde oluştu. Sonra ne olacak? Ya ben burada öyle hücreler yazacağım ki diyeceğim ki antipod çekirdekler, bu elemanlar döllenme oluncaya kadar buradaki hücrelerin, çekirdeklerin beslenmesini sağlayacak. Bakıyorum bir yumurta hücresi var. Zaten döllenmeye katılacak olan birim bu. Döllenmeye katılır. Aynı şekilde polar çekirdekler döllenmeye katılır. Bak döllenmeye katılacak olan hücreler belli. Kim? Çekirdekler. Birincisi polar çekirdek, diğeri kimden bahsediyoruz? Yumurtadan bahsediyoruz. Peki sinerjist çekirdekler ne iş yapacak? Ya polen tüpü gelmeyecek mi tohum taslağına kadar? Sinerjist çekirdeklerin biri bir kutupta, Tohum taslağının diğeri de bir kutupta. Polen tüpü içeri rahat girebilsin diye bunu ne yapacak? Ağız kısmını ayıracak ve bu sayede polen tüpü içeri girip bir yumurtayı ve iki tane de polar çekirdeği ne yapmış olacak? Döllemiş olacak. Çift döllenmenin mantığı bu. Megaspor ana hücresinden mayozda megaspor oluşacak. Bir tane 3 kez mitoz geçirecek. 8 çekirdekli bir yapı oluşacak. Bu 8 çekirdekli yapıya embriyo kesesi diyoruz. Embriyo kesesi tozlaşma öncesinde oluştu. Polen tozlaşma öncesinde oluştu. En son bunları artık döllenmenin gerçekleşmesi için bir araya getireceğiz. Olay kimle başlayacak? Tozlaşmayla başlayacak. Devamında da döllenme gerçekleşecek diyeceğiz. Peki bakalım nasıl bir süreç gerçekleşecek, hep beraber görelim. Şimdi ne dedik? Dedik ki tozlaşma öncesinde ne oldu? Tozlaşma öncesi 1. Mayozlar gerçekleşti. 2. Mitoz gerçekleşti. 3. Polen oluştu. 4. Yumurta oluştu. 5. Yumurta dışında kim oluştu başka? Polar çekirdekler oluştu. 6. Embriyo kesesi oluştu. Bak bunların hepsi ne zaman gerçekleşti? Tozlaşma öncesinde gerçekleşti. Peki tozlaşma dediğim şey ne? Tozlaşma dediğim şey şu. Bir polenin rüzgar olabilir, herhangi bir omurgasız hayvan olabilir, işte artık su olabilir, nasıl olacaksa çevresel bir etkiyle, bir hayvan etkisiyle ya da rüzgarla beraber dişicik tepesine kadar taşınması eşittir tozlaşma. Peki tozlaşma oldu, tamam. Dedim ki burası yapışkan olacak ki polen tutunsun. Sonra polen çimlensin. Vejetatif çekirdek burada neyi oluşturacak? Polen tüpünü oluşturacak. O zaman vejetatif çekirdeğin mitozu eşittir polen tüpü. Peki bu olay nerede gerçekleşti? Bu olay dişicik borusunda gerçekleşti. Dişicik borusu. Peki tozlaşma nerede gerçekleşti? Dişicik tepesinde gerçekleşti. Peki polen tüpü oluştu. Aşağı doğru çimlenmeye başladı polen tüpü. Bak burada daha net. Şu kısım polen tüpü. Sonra generatif çekirdek devreye girecek. Ve mitoz bölünmeyle iki tane ne oluşturacak? Sperm çekirdeği oluşturacak. O zaman generatif çekirdeğin mitozuyla sperm çekirdeği oluşumu nerede? Yine dişçik borusunda. O zaman generatif çekirdek, mitoz bölünme kim oluştu? Sperm çekirdekleri oluştu. Nerede oluştu? Yine dişicik borusunda oluştu. Peki döllenme nerede gerçekleşecek? Döllenme yumurtalık dediğimiz kısımda gerçekleşecek. Ha, o zaman tozlaşmadan sonra ne oldu? 1. Vejetatif çekirdek çimlenmeye başladı. 2. Mitozda polen tüpü oluşmaya başladı. 3. Generatif çekirdeğin mitozu gerçekleşti. 4. Sperm çekirdekleri oluştu. 5. Artık o antipod çekirdekler, sinerjist çekirdekler kayboldu. Geriye kim kaldı? Döllenebilecek N artı N kromozomlu iki tane polar çekirdek. Bir de N kromozomlu kim kaldı? Yumurta kısmı kaldı. Peki spermlerden biri geldi.
Polar çekirdekleri dölledi. Bak yazalım. N sperm, N yumurta. Kim oluştu? 2N zigot. Kim oluşturacak? 2N embriyo oluşturacak. O zaman şunu söyleyebilirim. Yumurtanın döllenmesi ve gelişmesiyle kim oluştu? Embriyo oluştu. Peki N sperm, N artı N polar çekirdekler. Bakıyorum 3N kromozomlu kim oluştu? Triploid çekirdek oluştu. Peki bu neyi oluşturacak? 3N kromozomlu kim oluşacak? Endosperm oluşacak. Peki endosperm oluştu. Bak dikkat edin. Polar çekirdeklerin döllenmesi ve gelişmesiyle kim oluştu? Endosperm. Yumurtanın döllenme gelişmesiyle kim oluştu? Endosperm. O zaman embriyo, endosperm ne zaman oluştu? Döllenme sonrasında oluştu. O zaman 3 farklı kademe yazdık. Tozlaşmadan önce, tozlaşmadan sonra, döllenmeden sonra. Peki buradaki tohum taslağı dediğim taslak, buranın tamamı. Tohum taslağı neyi oluşturacak? Tohum taslağı tohumu oluşturacak. Bakıyorum tohumun içerisinde embriyo var. Tohum içerisinde endosperm var. Bir de tohum kabuğu var. Dış yapılar, burada eriyip kaybolan kutup hücreleri veya diğer ölü hücrelerin bir kısmı neyi oluşturacak? Tohum kabuğunu oluşturacak. Peki bir de meyve gelişiyor hocam. Meyveyi kim oluşturacak? Yumurtalık da gelişerek neyi oluşturacak? Meyve dediğimiz yapıyı oluşturmuş olacak. Arkadaşlar çiçekli bitkilerde üreme kısmı bu kadar. Umarım faydası oldu. Yarıçap Yayınları YouTube kanalını takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.